El-Hafız, Hafizun, El-Hafiz, hayrun hafizan. Ezberlemek, zihinde tutmak, saklamak, korumak anlamındaki H F Z kökünden türeyen hafız, ezberleyen, koruyan demektir. El-Hafiz, hafız kelimesinin mübalağalı şeklidir. A. Allah'ın sıfatı olarak El-Hafız, koruyan, kollayan, görüp gözeten, kendisinden hiçbir şey gizli olmayan, hayır veya şer, kullarının bütün yaptıklarını saklayan, gökleri ve yeri yok olmaktan koruyan demektir. İki ayette azamet çoğulu olan hafizun ve hafizin kelimeleri ile Allah nitelenmiştir. Kur'an'ı biz indirdik ve onun koruyucusu da biziz. Hicr suresi dokuzuncu ayet. Ayrıca bu kelime melek, peygamber ve müminlerin özelliği olarak da kullanılmıştır. B. Bir ayette hayrun hafizan terkibi geçmektedir. En hayırlı koruyucu Allah'tır.